Merhaba arkadaşlar, Mage Rehberi devam ediyor. altıncı bölümdeyiz. Ee, nereye geldik? beşin sonunda, beşinci bölümün sonunda e, yanlışlıkla Ghost Warrior demişim. Aslında Shadow diyecektim. Delos Shadow diyecektim. Orada bir hata olmuş. Ee, Shadow'a geldim, yalnız doluydu. Ee, ulan server'ın kaçıncı ayı, adam hala orada kasıyorlar yani ve de dolu. Enteresan, demek ki bayağı bir kazancı var. Ben de bir üst kata çıktım. Burning Skeleton'a geldik arkadaşlar. Burada ne kasacağız? Burada gördüğünüz gibi bu shell'lerden kasacağız. Ne yapacaksın o shell'leri, hiçbir işe yaramaz demeyin. Bu shell'leri ne yapacağız? Old Man amcamız Moradon'da biliyorsunuz. Ona gidip kırdıracağız. Ee, bize ne verecek? Ee, U T C Under Castle e, materyallerini veriyor biliyorsunuz. E, ikinci videoda da çöp slotunda Satyros'ta kasarken bahsetmiştim bu Old Man'deki e, materyalleri. E, bak gördüğünüz gibi amcam seksen üç varıyor. Bu Shadow'cular bunlar işte. Ne oldu? Sen de mi dolu buldun orayı? Buraya geldin tabi. Kafası karıştı. Burada ne kasıyor bu manyak dedi gitti. İşte o da bilmez buradan deli gibi shell attığını. Hala kafası karışık. Bak şimdi ne yapıyor? Ne yaptığını da bilmiyor. <laughs> Ne yapıyorsun amcam? Hadi yürü git. Aa, işte ikinci shell'imize geldi. Mala bağladı varıyor. Ne yapıyor bu deli dedi. Evet arkadaşlar, bunda yani bilen azdır buradan deli gibi shell attığını. Yani tek tük adam bilir buradan. Ee, size paylaşmak istedim altıncı videomuzda. Ee, ne yaptık? Birinci videoda Raven'da M D çıkardık. Ee, ikide çöp slotu Satyros'a gittik. üçte gene Delos'daydık. T S kastık Ghost Warrior'da. Kastığımız T S'leri de çatır çutur böyle harcıyoruz her yere. Bu kadar bayağı kasmışız yani. dörtte artı sekiz yakmalık çıkardık. Ee, beşte Uruk Tron'laydık. Uruk Tron'da da Uruk Troncular kızmıştır bana, ulan niye tanıttın orayı falan diye. Ee, <laughs> orayı tanıttık. Ee, Uruk Tron bayağı iyiydi. O videoyu izleyin arkadaşlar. Ee, altıda da ah bir shell daha geldi. Gördüğünüz gibi e, kaç dakika oldu? Bir üç dört dakika olmuştur. Üçüncü shell'imizi de çıkardık. Ee, ne anlatıyordum? Ne anlatıyordum? Bak yine gitti kafa. Ee, Ne anlatıyordum ya? Hah, Uruk Tron'dan bahsediyordum. Uruk Tron videosunu izleyin arkadaşlar. Ee, altıncı bölümde de e, Shadow diye geldik. Maalesef doluydu. seksen üç varıyorlar. Ee, server'ına artık yeni server bekliyoruz dedik. Adamlar hala kasıyorlar orada ama maşallah dedim ben. Ee, bir üst kata çıktık. Burning Skeleton'un incelikleri, yani burada çoğu kişi bilmez buradan deli gibi shell attığını. Burada shell kasacağız arkadaşlar. Başka ne atar bu? A B satar. A B C öyle çok para eden bir şey değil. Hani onda e, üçüncü videoda bahsetmiştik Costa kasarken. Ama gene bir maliyeti var. Bir de yani çok ballıysanız yani nadir çıkar. Artı dokuz e, küpeler, takılar pardon, küpe demeyeyim de takılar çıkar arkadaşlar. Nadir atar ama çok nadir yani. Bizim bu on dakikalık videolarda çıkması imkansız gibi bir şeydir. Yani herhalde öyle bir şey olur. Ee, çıkarsa şaşırmayın. Deliydi dersiniz earthworm. Um, bu T C e, krist şey metaller materyalleri kasacağız arkadaşlar. Onlardan ne çıkıyor? Ee, bu biliyorsunuz kırmızı, mor ve mavi kristaller atıyor. Bunları da, da beşer tane yaptığınız zaman e, size kullanmak amaçlı böyle gemler veriyor. Onu da videonun sonunda zaten kasada, kasayı göstermiştim size. Kasada bayağı birikmişti. altmış yetmiş tane hepsinden teker teker. O beşliden kırdıracağız. Nerede kırdırılıyor onları göstereceğim. Videonun sonunu kaçırmayın arkadaşlar. Videonun sonunda göstereceğim. Hem bu shell'leri kırdıracağız hem de o kasadakilerle e, bu gemler nasıl elde ediliyor onları göreceğiz. Pardon. E, o gemleri kimler alıyor? Şey, e, o kristalleri kimler alıyor arkadaşlar? Mage'ler alıyor. Mage'ler e, H P'yi iki yüz, iki yüz H P arttıran gemle, yani onlar e, bu sekize sekiz sekize sekiz mi oluyor? Pardon. sekize sekiz <laughs> e, şeyler oluyor biliyorsunuz. Bunlar kapışıyorlar ya mage'ler. Yani o onlardan olması lazım abi o adamda. Yani onu basması lazım. Yoksa bir adım geri gider yani. Onu basan bir adım ileri gider. O yüzden zaten onu o kristali e, bay açmış mage'ler görürsünüz. Moradon'da kesin rastlamışsınızdır. Çakallar böyle yüz elli K'dan almaya çalışır. Asıl fiyatı, ah bir şey daha çıktı. Asıl fiyatı arkadaşlar o e, en pahalı olan zaten kırmızı H P verendir. Onun fiyatı en az üç yüz K eder yani. Hele yeni serverlarda daha çok eder. Çünkü mage onu basmak zorunda abi. O Nova'lara dayanmak istiyorsa ondan basacak. Ee, o peki şey e, mor mor ne işe yarıyor derseniz.
O da arkadaşlar N P'yi arttıran gem veriyor size. Bayağı bir otuz dakikalık mı? Bayağı bir saatlik mi ne süresi var. Ee, onları da hep basacağız zaten video sonunda. Video sonunu kaçırmayın. Ee, mavi pek para etmiyor. Armor veriyor çünkü. Yani paralar meşlerde olduğu için <laughs> bildiğiniz gibi onlar al-, alıyor bu itemleri. Yani onu belki asaslar mı alır? Onlar ama çok para etmiyor. Ee, yüz K'dan falan gidiyor tanesi. O da bir para tabii. Ee, sonra U T C itemleri, e, materyalleri çıkaracağız arkadaşlar. Ee, para eden de iyi para ediyor onlardan. Mesela bazısı çıkıyor iki buçuk M falanlık da materyaller var. Bakalım inşallah bu shell'lerden onlardan düşürebileceğiz. Ee, bu şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Bu videoları hafta sonları çekmeye çalışıyor, çalışıyorum. Bu zaten ilk beş videoyu bir hafta sonu oturdum. Cumartesi oturdum. Manyak gibi çekmiştim o beşini. Ee, yani bir hafta sonumu yemişti bu beşli. Bu yani bu hafta sonu da çekmeyi planlıyordum beş tane daha. Ee, Steam'de gezerken şeye rastladım. Bir oyuna, oyun gördüm. Bu Elder Online diye bir oyun arkadaşlar. Steam'de indirime girmiş. otuz beş lira. Lan gideyim şunu bir alayım bir oynayayım dedim. üç, üç G B'ye kıydık. Gittim sattım itemleri, şey G B'leri. Ee, zaten siteler belli arkadaşlar. Şimdi ismini versem sıkıntı olur mu? Olmaz herhalde. Buy No Game abi. Şeyleri satıyorum ben. Ee, itemleri onlara satıyorum. Ee, G B'leri de Ko Pazar'a satıyorum arkadaşlar. Bayağı bir reklamın dibine vurdum. Ee, o iki siteyi kullanıyorum. Gittim sattım üç G B'yi. Ne etti? Zaten bir kırk beş T L etti. Oradan da gittik oyunu aldık otuz beşe. Ee, enteresan bir oyun. Bu YouTube'da izledim videolarını falan. Bayağı güzel yapmış adamlar. Hafta sonu bir oturayım bakayım dedim. Aldık oyunu, indiriyorum abi. kırk beş gigabayt. Ulan Knight'çı adamız yani. bir gigabaytlık oyun oynayan adamız. Şimdi kırk beş gigabayt nedir abi? Böyle mal gibi kaldım bir Knight'çı olarak. Ondan sonra inat ettim, indirdim abi. Ee, adil kullanım bilmem ne, interneti sömürdüm yani. İnternet hızı üç, üç megapiksele düştü, ondu. Ondan sonra gece bıraktım. O üç megapikselle can çekişe çekişe indirdim oyunu. Hadi oynayayım dedim. Ertesi gün sabah bir baktım oyunun güncellemesi beş gigabayttı o. Ulan zaten hız düşmüş bilmem ne. Bir de onu bekledik.
Ee, sonunda indirdim arkadaşlar. kırk beş gigabayt maşallah. Ee, o hafta sonu maalesef o beşliği çekemedim, yani diğer beşliği. Bazı arkadaşlar nerede videolar falan yorumlar atmışlar. Ee, artık bunu çekebiliyorum. Ee, bundan sonra da şeyi çekeceğim arkadaşlar. Ee, Orc Town'a gidip, hah, bir şey daha çıktı. Orc Town'a gidip arkadaşlar, e, ne yapacağız? Mavi kutu alacağız. Mavi kutu görevi. O görevi seviyorum. Böyle bir heyecan oluyor insanın içinde, böyle kıpır kıpır oluyor. Tam o town'a girerken falan. Ulan lavuğun biri görüp indirecek mi falan diye böyle değişik bir his. Yani seviyorum ya o görevi. Manyaklık mı acaba nedir bilmiyorum ama seviyorum o görevi. Yani bir heyecanlanıyor insan. Bak kaç yaşındayım ben arkadaşlar, yaşımı da söyleyeyim. Yaşım otuz bir arkadaşlar. Ee, hala Knight oynuyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Ama işte eğlence amaçlı oynuyorum. Öyle hırs yapmıyorum. Hiçbir oyunda yapmadığım gibi. Hırs yapmayın zaten hiçbir şeyde. Mesleğimde e, makine mühendisiyim arkadaşlar. Bir özel firmada çalışıyorum. E, bu bizim e, aboneler falan, genç arkadaşlar var. Yani hırs yapmayın arkadaşlar. Hiçbir şeyde hırs yapmayın. Önünüze bakın. Eğlence amaçlı yapın bu işleri. Abartmayın. Size abi tavsiyesi mi olsun artık hadi. Bir tavsiye de benden. Ee, bunlara dikkat edin. Ne anlatıyorduk? Ha, o Elder'a başladım işte. Atım atım var işte. Koşturuyoruz bir yerlere. Görev mörev yapıyoruz. O oyunu çözünce bir, bir videoda ondan çekeceğim. Hoşuma gitti çünkü oyun. Birkaç da video izleyeyim. Bir, hiç rehberi de yok ki. A-, amcam biri çekmemiş hiç düzgün. Belki <laughs> biz anlamadığımız halde bir iki video çekeriz eğlence amaçlı. Artık yani Knight'ta gel, bu ay sonu geldi geldi yani, gelmedi artık millet höt demeye başlar. Ee, Steam'de dediğimiz gibi bu videoları Steam için yeni server açılacağı umuduyla çektik arkadaşlar. Ee, umarım Entity Game'de bizi üzmez. Bu ay sonuna kadar, e, Steam'e geçer ve yeni server gelir. Biz de o yeni bir serüven. Yani sanki yeni server gelince ne yapacaksın? Kral mı olacaksın anasını satayım? Öyle biz de eğlence amaçlı. Dediğimiz gibi o oyun G B'lerini de satıp böyle değişik oyunlar oynuyoruz. Öyle faydası oluyor. Ee, bir kuruş vermedim daha. Şu on senedir oynarım şu oyunu, bir kuruş vermedim daha. Sat G B'ni başka bir şey kullan.
Ne bileyim. Neyse ya, ne anlatıyorduk. Bak gene geldi manyak ya. Alamadı herhalde slotu aşağıdakinden. Arkadaşlar bu seksen üç varıyorlar. E, ne yapar? E, Provoke ile toplar. E, bir skill'leri var bunların alan olarak vurdukları. Shadow'ları da onun sayesinde kesiyorlar. Manyak gibi bir e, tüm e, katı bir provoke ile toplayıp o e, skill ile kesip, bir de kafada şeyler oldukları için hiç kutu kaçırmıyor o. E, deli gibi kasıyor yani anlayacağınız ama e, para çıkmıyor tabii kutulardan. Level yüksek olduğu için. E, yorumlarda da bir arkadaş değinmiş. E, abi niye buradan şey çıkmıyor? E, kaç tane Ghost Warrior kesiyorsun? Bazı kutu veriyor, bug mı demiş. O bug değil arkadaşlar. Sizin leveliniz olduğu gibi yaratıkların da bir levelleri var. Mesela bizim yetmiş dokuz. Yaratığın ki belki bunu kaç Burning ve en boktan yaratıklardan kırk beş falandır. Yani sizin leveliniz onun levelinden yüksek olduğu için sadece çıkan itemleri verir içinden. Parayı vermez. E, parayı vermediği zaman kutuda zaten para da yoksa, pardon item de yoksa hiç gözükmez kutu. Sadece gördüğünüz gibi bunlar gibi, e, şeyler çıkar. Yeter arkadaşlar, kastık. Bu videoyu kestim biraz. Kaç tane kasmışız? altı tane shell. altı shell muhabbete daldık gene. Gene size anlatamadım bunları galiba. Neyse kırdıralım arkadaşlar. Oldman'e geldik. Oha. Çöş. dört tane U T C'de yatanları kaldıran kristal geldi. dört tane. Balımızı bilmem ne yapayım. <clears throat> Şansa bak anasını. Başka şey de çıkmaz şans. Bunlar da çıkar. Gene materyal dört tane. O pek para etmez. Ne verecek? Bu da çöp. Hadi. Hadi. Bundan mavi kutu bile çıkıyor arkadaşlar. Hakikaten mavi kutu bile çıktı yani. Acayip şeyler çıkıyor. Lan ver lan bir şey. Of. dört tane. Refined. Vay maşallah. Bak son ve ilk ve sonda vurduk gene voleyi. Ee, satan bir arkadaş bulalım da fiyatlarını göstereyim. Şaşıracaksınız arkadaşlar. Ulan bunlar bu kadar ediyor mu? on dakika skeleton kastın. Kastığın paraya bak diyeceksiniz şimdi. Gidip bakalım, bir tane satıcı bulalım.
Bunları dizelim. dört Refined. Bak ismini de ezberlemişiz. Refined. dört kristal. dört tane de uyduruk. Uyduruk item çıktı. Onu para etmez. Onlar iki yüz elli k falan eder de bakın şimdi kristalle Refined kaça gidecek. Ama hakikaten çok ballı geldi ya. Yok. Yani şans arkadaşlar. Ben de beklemiyordum bu kadar. Bu kadar çıkmaz yani. Sonra şey yapmayın ulan adama ne çıktı bize ne çıktı falan. Ha bu bahsettiğim kristaller arkadaşlar. O Refined ne ediyor? bin yedi yüz elli. Kristal ne diyor? dokuz yüz K. bin yedi yüz elli dokuz yüz K. Çarp dört ile bin yedi yüz elli. Şu o ne ediyor? iki yüz elli K'da o. dört tanesi bir M eder. Refined ne ediyor? bin yedi yüz elli dört ile çarp bilmem ne yani on M'ye yakın para gelmiş. Vay anasını. Şansa bak. Evet arkadaşlar, şimdi bu kristaller bahsetmiştim. Kasa gördüğünüz gibi dolu yani, kırk iki tane kristal bilmem ne. Ne yapacağız bilmiyorum bunları. Şunlardan beşer tane alalım. beş tane arkadaşlar. beş, dört tane vermiyor. beş tane toplamanız lazım. Hepsinden birer tane aldık. Beşer tane aldık. Ne bir bak yine karıştırdım. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bu Krovaz, Krovaz itemlerini kırdırdığımız amcaya gidiyoruz. Amcanın ismi Heparupi. Dördüncü şık gene item kırdırır gibi kırdıracağız. Bak burada adamlar olsa şimdi ne çıktı ne çıktı diye kanadı görünce sapsarı ne çıktı ne çıktı falan diye peşinize doluşurdu. Kimse yok ama. Evet arkadaşlar, bu life gem. Bu da N P arttırıcı gem kıracağız. Bu gemleri satamıyorsunuz arkadaşlar. Kristalleri satıyorsunuz. Unutmayın. beş tane de bundan bir armor. Da armor arttırıcı. Gördüğünüz gibi hepsinden aldık. iki yüz elli can veriyormuş. Ben iki yüz hatırlıyorum ya, vay anasını. otuz dakika. N P'yi dört arttırıyor. Buna mage'ler gene almak zorunda abi bunu. N P kasacağım diyorsan veya Ardrim'de bilmem ne yapacağım diyorsan bu defans. Yani bu da çöpe gitmesi kullanırsın. Bunlar satılmıyor arkadaşlar. Bastıktan sonra beşliği. beş o kırdığımız kristaller satılabiliyor. Bakın armor'u bastık. Öp kuşlu armor. otuz dakika süresi var arkadaşlar. İyi yani. Dakikası da iyi.
Onu silelim. iki yüz elli ya, ben iki yüz hatırlıyorum. Vay be. İşte dediğim gibi arkadaşlar, mage'ler kapışırken full party bundan basmak zorunda abi. Basmazsan sıçarsın. Mage'ler o yüzden bunu almak zorunda. Ve de N P deli gibi artık yani rakibin yok. Basacağım bunu, N P'ni arttıracaksın. Soğan muan kalmadı biliyorsunuz, artık bunlar var. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur video. Ee, Mage rehberi devam edecek. Ee, sıradaki Orc Town mavi kutu görevi. Görüşmek üzere.